İyi akşamlar. Yine ben. Şimdi KP-KC ilişkisini anlatalım. En son burada kalmıştık. KP yazmayı öğretmiştik. KP ile KC arasında bir denklem var. Oradan hep soru gelir. Onu anlatacağım şimdi. KP-KC ilişkisini ben PV NRT'den türeterek anlatıyorum. Daha kalıcı oluyor. Çünkü karıştırıyorsunuz sonra KP eşittir miydi, KC eşittir miydi, neydi diye. PV NRT'den P'yi buradan çekersem PV eşittir. P'yi buradan çekersem P eşittir diyeyim. N bölü V R T dersem. P kimle ilişkili? Basınçlı. Onun için KP diye eşittir dedim. Burası da molarite olduğu için, molariteyi simgeleyen de KC olduğu için KC olarak yazdım. Çarpı RT üzeri delta N denilen bir formülümüz var. Yani formülün orijinali şu. KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N diye bir formülümüz var. Burada delta N kafa karıştırır. Delta N gaz haldeki ürünlerin molleri toplamı, mol sayıları toplamının eksi gaz haldeki girenlerin mol sayıları toplamıdır. Farkıdır yani. Yani siz gaz haldeki ürünlerin molüne bakacaksınız. Daha sonra gaz haldeki girenlerin molüne bakacaksınız. Farkını alacaksınız. Delta N'i bulmuş oluyorsunuz. Böylelikle burada iki tarz soru gelir. İkisinden de çözeceğim şimdi. KP ya da KC'den birini verir. Sıcaklığı verir. R zaten burada gaz sabitidir arkadaşlar. Gazlarda öğrenmiştik. 22,4 bölü 273 ya da 0,082 alıyordunuz. R sıcaklık Kelvin türünden alıyorsunuz sürekli. KC derişimler KD olarak da söyler. Soru attım size, orada KD olarak yazıyor. Eskiden KD'ydi derişim türünden diye. Şimdi son 4-5 yıldır KC olarak veriyoruz. Konsantrasyondan dolayı. KC burada da size verilecek KP sorulacak ya da KP verilecek KC sorulacak. Hemen bir örnek yapalım. Önce şurada bir tane delta N'e örnek yapalım. Mesela yine hayatımızın anlamı amonyağı yazalım. Amonyak oluşum tepkimesinin denge tepkimesini yazdığımızda KP ile KD arasında, KC arasındaki ilişkiyi veren denklem aşağıdakilerden hangisidir diyecek. RT üzeri delta N ürün. Bunların hepsi gaz bu arada. Bunlar hepsi gaz. Ürün eksi giren yapıyorsunuz. 2 mol gaz ürünlerde eksi girenlerde 1, 3 daha 4 mol gaz olduğu için KP eşittir KC çarpı RT üzeri eksi 2 dersiniz. Bunu böyle yazmaktansa şöyle de yapar. KC eşittir KP çarpı RT üzeri 2 de der. Yani ters çevirir bununla bunu.
Böyle de yapar. Burası pozitif gelir bu denklemde. Ya da şöyle de yazabilirsiniz bu denklemi. KP eşittir KC bölü RT üzeri 2 de diyebilirsiniz. Hangisi ise şıklarda böyle size her birini ayrı ayrı yazacak denklemlerin hangisinin doğru olduğunu soracak. Bir diğer soru tarzı da şu. Hemen şurada göstereyim. Burada da size direkt işlem soracak arkadaşlar. İşlemi şöyle soracak. Tam gözükebilsin diye kaydırayım arkadaşlar. Ah, şöyle. KP'yi soruyor. KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N formülünü yazdım. KC'yi vermiş. KP eşittir KC dediği 5 çarpı 10 üzeri eksi 3'müş. Sıcaklığı da vermiş. Kelvin'e çevireceğim. 300 Kelvin yapar. R yerine sıcaklık 300-500 gibi tam sayıysa 0,082 alın demiştik size gazları öğretirken. 300. Delta N'imize bakalım. Tepkimeye bakıyorum. Delta N 2 mol gaz eksi 1 mol gaz. Bunların hepsi gaz bu arada, yazmayı unutmuşum. O zaman delta N'iniz de 1 gelir. Yani burası 1 olarak kalacaktır. Buradan işlem yaptığımızda KP eşittir 5 çarpı 10 üzeri eksi 3. 0,082'nin 2 virgülü gitsin. 8,2 kalır burada. Buradan da 8,2 çarpı 5 çarpı 10 üzeri eksi 3. Kenarda çarpalım. 8,2'yi 5 ile çarparsanız 10 elde var. 1, 40, 41. Buradan da 41 çarpı 10 üzeri eksi 3 gelir KP değeriniz. Bir böyle değer olarak işlem sorar. Bu en kolayı PVNT'den de bildiğiniz RT'yi kullanarak sonuca ulaşıyorsunuz. Bir de denklem sorar. Bir diğer soru tarzı da şu. Direkt size hangisinde KP KC'ye eşittir diye yine denklem soracaktır arkadaşlar. KP KC'ye nasıl eşit olur? Hemen onu vurgulayalım. Ne zaman eşit olur? KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N demiştik. Delta N'iniz eğer 0 gelirse, 0 çıkarsa sayının sıfırıncı kuvveti RT üzeri 0 1'e eşit olacağı için KP KC'ye eşit olur. Yani hangilerinde KP KC'ye eşit olur diye yorum sorusu, böyle tepkime sorusu gelecek, şık 5 şık verecek. O zaman yapacağınız şey delta N'in 0 olduğu, yani gazın molleri iki tarafta eşitse KP KC'ye eşit gelir. Bakalım şimdi. Burada delta N'i bulalım. 2 mol gaz eksi 1, 2 daha 3 mol gazdan eksi 1 geldi. Burada eşit olmaz. Yanlış. Diğerine bakıyorum. Delta N eşittir 2 eksi 1'den yine 1 geldi. KP KC'ye eşit değil. Sonra gazın molü 1, gazın molü 1. Delta N eşittir 1 eksi 1'den 0 geldi. KP KC'ye eşit olur. Sonuncusunda da 2 mol gaz girende 2 mol gaz üründe yine delta N 2 eksi 2'den 0 oldu. KP KC'ye eşit oldu. Bir diğer soru tarzında ise Evet, devam edelim. Bir de size mekanizmalı tepkimeler verilecek. Hızda biz mekanizmalı tepkimelerde hız denkleminin yavaş adımın girenlerine göre yazıldığını söyledik, öğrettik. Peki bu denge tepkimesinde ise, yani bunlar denge olarak da verilebilecek size. Basamaklı bir tepkime gerçekleşecek. Bunun denge bağıntısını yazın dediğinde ne yapacaksınız? Önce hız denklemini önceki bilgimizden yazalım sizinle birlikte. İki basamaklı yavaş adımı bu. Yavaşın girenlerine göre hız denklemini yazıyorsam hiçbir şey değişmiyor yine. Hızı sorduğunda ikisini bir sorar. Bir tane denge tepkimesi verir mekanizmalı. Şıklara A, B, yani A, B, C, D, E, D ikiye bölünerek sorar. İşte bir hız denklemini sorar, bir de denge bağıntısını sorar size. Ben de öyle yaptım. Önce hız denklemini soralım. Hız denklemi yavaşın girenlerine göre yazılıyordu. NO2'nin karesi dedim. Bir de KC'yi bulacağız. KC bağıntısı ise mekanizmalı tepkimelerde daima net tepkimeye göre yazılır. Net tepkimeye göre yazılır. Net tepkimeyi yazmayı da öğretmiştik. Ne yapıyorduk? Topluyorduk arkadaşlar taraf tarafa. Götürenler varsa götürüyorduk, gidiyorlarsa. Çıkarabiliyorsunuz. Burada bir tane NO2 kalır. O zaman net tepkimeyi yazdığımda NO2 gaz artı CO gaz çift yön ok NO gaz artı CO2 gaz olur net tepkimeniz. Net tepkime elindeyse artık bundan sonrası çok daha kolay. Hemen KC bağıntısı yazarsın. KC eşittir ürünler bölü girenler. Bakalım şimdi hepsi gaz olduğuna göre hepsi denklemde yer alacak. Ürün kim? NO çarpı CO2 ürünler. NO2 çarpı CO da girenler. Böylelikle ben denge bağıntısını yazmış oldum. Şimdi bunu da yazma, bu da sorularda gelebilecek soru tarzı. Bir diğer soru tarzı da yine KC hesaplamayla ilgili bir soru. Onu da şöyle biraz daha ilerleteyim. Şu soru bir grafik sorusu. Elinizde bir tepkime yok. Normalde bir tepkime olsa, giren ürünü biliyor olsanız, halleri de size parantez içinde verilmiş olsa KC bağıntısı yazmaktan kolay bir şey yok. Ürünler bölü girenler yazardınız. Başındaki sayıları da gaz ya da suda olanların üst olarak yazardınız. Bunu zaten önceki videolarda da anlattık. Bu defa elimde bir tepkime yok ama ben tepkimeyi bulabileceğim bir grafiğe sahibim. Mol sayılarının değişimini veren bir grafiğim var. Miktarların azaldığında girenler olduğunu, miktarı artanların ürünler olduğunu biliyorum. Hemen tepkimeyi yazayım. NH3 girenlerde artı miktarı azalan O2 girenlerde aynı zamanda ne oluşuyor? Su ve NO gazı oluşuyor. NO artı H2O. Burada suyun sıvı olduğunu, diğerlerinin gaz olduğunu sana grafikte de vermiş. Şimdi yapacağın şey çok daha kolay. Şimdi katsayıları bulman lazım. Şimdi tepkimeye yazdın ama üst olarak geçecek sayıları bilmediğin için harcanan ve oluşanlara göre bakacağız. Şimdi bakalım. Kaç mol harcanmış? 4 mol NH3 harcanmış. O sıra O2'den 8'di burası. 5 mol harcanmış. O sıra H2O'dan 6 mol oluşmuş. NO'dan da yine 4 mol oluşmuş arkadaşlar. Böyle sadeleştiremiyorum artık, hepsi tam sayılar olduğu için, 5 olduğu için burası. Katsayılar aynen böyle kalıyor. O zaman katsayım 4, 5, 4 ve 6. Şimdi baktığınızda zaten denkleşmiş oluyor sayarsanız 10 oksijen, 10 oksijen vesaire, merak eden saysın. Şimdi tepkime denklemini yazdım. KC bağıntısını da yazabilirim artık. KC eşittir. Suyu almayacağım. NO'nun 4. kuvveti, O2'nin 5. kuvveti çarpı NH3'ün 4. kuvveti arkadaşlar. KC bağıntısını da yazdım. KC değerini yazmak için de denge anı derişimlerine, yani derişimlerin sabit olduğu ana bakıyorum. Derişimler NH3 için 6'da sabitlenmiş. O zaman 6 bölü 2'nin 4. kuvveti. NO için 4'te sabitlenmiş. NO 4 bölü 2'nin hacim 2 idi. 2 litre kapta demişim. Onun için 4. kuvveti. Aynı şekilde bir de O2 kaldı. O2'nin derişimi de 3'te sabitlenmiş. 3 bölü 2'nin 5. kuvveti dersen buradan KC'ye ulaşıyorum. Hesaplama kısmını yaparsınız artık ya da yapayım. 2'nin 4. kuvveti 16. 3'ün 4. kuvveti burası da 3'ün 5. kuvveti bölü 2'nin 5. kuvveti. İş biraz uzayacak. Salladığım için rakamları tam gelmiyor. Artık buradan devam ettirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Şarjım bitiyor.